Lezzet ve görselliğin ahenkle dans ettiği iftar soframdan merhabalar. Bugün soframız çok renkli. Bugün menümüzde tarhana çorbası, tavuk incik, iç pilavı, kırmızı pancar mezemiz ve salatamız var. İlk olarak tavuk inciğimiz
için mutfağa geçerek sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Yoğurt, salça, baharatlar ve zeytinyağı ile güzel bir sos elde edelim. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar bal ekleyelim. El mikseri ile karışımımız homojen bir hale gelene kadar iyice karıştıralım. Yeterince karıştırmış olduğumuz sosumuzun içerisine tavuk inciklerimizi ekleyelim. Tavukların her yerine değecek şekilde iyice karıştıralım. Tavukların derisini yemiyorsanız derilerini çıkarıp ayıklayarak o şekilde sosa bulayalım. Piştikten sonra derisini çıkarıp yediğiniz takdirde lezzetini alamazsınız. Çünkü sos da deriyle birlikte gidecektir. İnciklerimizi sosa iyice buladıktan sonra kapağını kapatarak 1-2 saat marinasyona bırakalım ve sebzelerimizin hazırlığına geçelim. Patateslerimizin kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğrayalım. Dilerseniz parmak şeklinde veya elma dilimi şeklinde de doğrayabilirsiniz. Yine soğanlarımızı da küp küp doğrayalım. Ardından yeşil biber ve kapya biberlerimizi de küp küp doğrayarak sebzelerimizin hazırlığını tamamlamış olalım. En az 2 saat buzdolabında marine etmiş olduğumuz tavuğumuzu çıkaralım ve güveç tepsimize dizmeye başlayalım. Sosumuzda yeterince yağ olduğu için ve tavuk da ekstra yağ bırakacağı için kalıbımızı ya da tepsimizi yağlamaya gerek yok. Tavuk inciklerimizi videoda görüldüğü gibi toprak güveçimize yuvarlak bir şekilde dizelim. Geniş kısımları dış tarafa getirerek daha kolay bir şekilde dizebilirsiniz. Doğramış olduğumuz sebzelerin hepsini tavuklarımızdan kalan sosun üzerine dökelim. Sebzelerin her yerine değecek şekilde iyice karıştıralım. En az 8-10 diş sarımsağı da ayıklayarak sebzelerimizin üzerine ekleyelim. Yeterince karıştırmış olduğumuz sebzelerimizi tavukların üzerine dökelim. İnciklerin üzeri boşta kalacak şekilde ara boşluklara sebzeleri dolduralım. Son olarak biraz daha tuz ekleyelim üzerine ve yağlı bir kağıdı hafif ıslayarak buruşturalım ve tepsimizin üzerine serelim.
Bu şekilde 1 saat daha dinlenmeye bırakarak tatlımızın yapımına geçelim. Kemalpaşa tatlısı için şerbeti hazırlayalım.
Tarifimizi diğer Kemalpaşalardan ayıran en önemli özellik şerbetinin sütle hazırlanması.
Evet,
yanlış duymadın, yarı yarıya süt kullandık. Bu tür hazır paketli tatlıların yapımında üzerinde yazan yapılma aşamalarına mutlaka uyarak yapınız. Ölçüde belirtilmiş olan suyun yarısını süte çevirerek tencereye alalım. Üzerine toz şekeri ekleyelim ve kaynamaya başlar başlamaz tatlılarımızı ekleyelim. Tatlılar şerbetini çekene kadar kısık ateşte yaklaşık 10-15 dakika kadar kaynasın. Arada bir karıştırarak mutlaka tatlılarımızı alt üst edelim. Benim kullanmış olduğum Kemalpaşa yaklaşık %70 peynir içeriyor. Daha düşük oranlarda peynir içerenleri de tercih edebilirsiniz. Ancak lezzeti yerinde olsun derseniz bunu tavsiye ederim. Yeterince kaynayarak şerbetini çekmiş olan tatlımızı soğutalım ve daha sonra servis tabağına alalım.
İftar sofralarına çok yakışan bu tatlıyı dilediğin gibi süsleyebilirsin.
Üzerine
Üzerine fındık, fıstık, ceviz veya kakao ile istersen de bir çılgınlık yaparak arasına kaymak ve fıstık ile lezzeti tavan yapabilirsin.
arasına
Yalnız sana tavsiyem yemeklerine başlamadan ilk tatlını yap, şerbetini rahat rahat çeksin. Hazırlayıp yeterince süslemiş olduğumuz tatlımızı bir kenara kaldırarak kırmızı pancar mezemizin yapımına geçebiliriz. Zeytinyağlı bu mezemiz yemeklerinizin yanına çok yakışacak.
Pancarlarımızı mandolin rende ile yuvarlak yuvarlak doğrayalım.
Dilerim.
Dilersen ince ince elinde de doğrayabilirsin. Hatta rendeleyebilirsin bile.
Soğan.
Soğanlarımızı da aynı şekilde yuvarlak yuvarlak doğrayalım. Ben bu şekilde doğradım ancak tavsiyem soğanları ortadan bir kese atarak yarım ay şeklinde doğraman yerken daha kolaylık sağlayacaktır. Doğramış olduğumuz kuru soğanlarımızı tenceremizin dibine dizelim.
Üzerim.
Üzerine kırmızı pancarlarımızı ekleyelim. Biraz tuz ve 2 adet kesme şeker bırakalım ve sosunu hazırlamaya geçelim.
Ve
Sosunu kolay bir karışım elde etmek için küçük bir kavanozun içerisine hazırlayabilirsiniz.
diler.
Dilerseniz hepsini doğrudan pancarların üzerine de ekleyebilirsiniz. Bir diş sarımsağımızı rendeleyelim. Ardından yarım adet limon suyunu, daha sonra portakal suyunu kavanozumuzun içerisine sıkalım.
Yarım
Küçük bir fincana yakın zeytinyağı ekleyelim. Kavanozumuzun kapağını kapatarak homojen bir karışım elde edene kadar iyice karıştıralım. Ben eklemedim ancak dilerseniz çok az karabiber ekleyebilirsiniz. İyice karıştırmış olduğumuz sosumuzu kırmızı pancar mezemizin üzerine her yerine değecek şekilde gezdirelim. Son olarak da bir kaseye yakın vişnemizi ekleyelim ve kapağını kapatarak kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlayalım. Kısık ateşte yavaş yavaş suyunu çekerek pişmiş olan kırmızı pancar mezemizi karıştıralım.
kısalım. Pancarlar
Pancarlar yumuşayarak piştiyse ocağımızın altını kapatalım ve yarım saat dinlenmeye bırakalım. Yeterince dinlendirmiş olduğumuz mezemizi artık sunum tabağına alabiliriz. En son üzerini maydanoz, dereotu veya ceviz ile süsleyebilirsin.
Dilersen zeminine veya üzerine yoğurt ekleyerek de servis edebilirsin. Hem göze hem de mideye hitap eden kırmızı pancar salatamızı ceviz ile süsledikten sonra bir kenara kaldıralım ve tarhana çorbamız için mutfağa geçelim. Kolaylık olması adına daha önceden haşlayarak buzluğa kaldırmış olduğum buğday, fasulye ve nohutumu çıkarıyorum, tencereye alıyorum ve üzerine su ekliyorum. O kaynarken ben de terbiyesini hazırlıyorum.
Diyorum.
Terbiyesi için yoğurdun içerisine yumurta sarısını ve unu ekliyorum. Biraz tuz ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Yeterince çırpmış olduğum yoğurdun üzerine kaynayan çorbamın sıcak suyundan yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu işlem yoğurdunuzun kesilmesini engelleyecektir.
Tir.
Yaklaşık 2-3 kepçe kadar eklemeniz yeterli olacaktır. Sıcak suyla açmış olduğum yoğurdumu artık çorbam ile birleştirebilirim.
Yorum.
Yoğurdumuzu kaynayan çorbaya azar azar ekliyoruz ve sürekli çırpma işlemi uyguluyoruz.
Diyoruz.
Çorbanız kaynamaya başladıktan sonra ocakta 5 dakika kalması yeterli olacaktır. Pişen çorbamızın üzerine tereyağı, nane ve pul biberden güzel bir sos hazırlayalım ve coslatalım. Birçok yemeğimizin ve mezemizin yapımını tamamladıktan sonra yeterince dinlenmiş olan tavuk inciklerimizi artık fırına sürebiliriz. Güveçte tavuk inciklerimizi
220 santigrat derece fırına sürelim. Yaklaşık yarım saat sonra çıkaralım. Üzerindeki yağlı kağıdı açalım ve daha sonra üzerinin kızarması için tekrar fırına sürelim.
fırına göndermiş olduğumuz tavuk inciklerimiz pişerken iç pilavımızın yapımına geçebiliriz. Çok fazla çeşidi yapılan iç pilavını biz bugün kuş üzümü ve kaju ile yapacağız. Birçok iç pilavında olduğu gibi işi ilk bir adet kuru soğanı kavurarak başlayalım. Ardından bir çorba kaşığı kadar tereyağı, Üzerine pirincimizi ekleyelim.
Kuş
Kuş üzümü, kaju ve tuzunu da ekleyelim.
biraz
Biraz da karabiber ve tarçın ekledikten sonra pirinçler tane tane düşene kadar kavuralım. Pirincinizin yapışmadan tane tane düşmesi, lapa olmaması için pişirmeden 1 saat önce ılık suda bekleterek nişastasından arındırırsanız çok daha iyi sonuç alacaksınız.
yeterince
Yeterince kavurmuş olduğumuz pirincimizin üzerine suyunu ekleyelim ve tenceremizin kapağını kapatarak kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlayalım. Pilavımız pişip suyunu çekene kadar kapağını açmayalım. Piştikten sonra sadece bir kere karıştıralım ve üzerini havlu kağıt ile kapatarak demlenmeye bırakalım. Ölçü ve detaylar açıklama kısmında olacaktır. Pilavımız demlenirken fırına girmiş olan tavuk inciklerimizi kontrol edelim. Tavuk inciklerimiz pişmiş, nar gibi kızarmış, nefis kokular geliyor. Fırından fırına farklılık gösterebilir. 220 santigrat derecede yaklaşık 1 saatte pişti. Bütün yemeklerimiz tamamlandı. Tavuğumuzu da servis tabağına alalım ve yavaş yavaş soframızı kurmaya başlayalım. Ben tavuklarımı servis tabağıma aldım. Ortasına iç pilav ile servis ettim. En üst kısmına da biraz sebzelerden ekledim.
Tadım
Tadıyla, kokusuyla, görüntüsüyle gerçekten iz bırakacak nefis bir yemek.
kesin
Kesinlikle denemenizi, tatmanızı tavsiye ediyorum. Güneşin batmasına dakikalar kala soframı kurmaya başlıyorum. Ve artık size veda ediyorum.
diyorum. Videolarımı
Videolarımı beğeniyorsanız devam için lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda ve başka iftar sofralarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, hayırlı iftarlar.